Meşhur evvelki sözün sahih bir manası budur ki, fani mevcudatın visali madem fanidir, ne kadar uzun da olsa yine kısa hükmündedir. Senesi bir saniye gibi geçer. Hasretli bir hayal ve esefli bir rüya olur. Bekayı isteyen kalbi insani bir sene visalde yalnız bir saniyecikte ancak zerre gibi bir zevkini alabilir. Firak ise saniyesi bir sene değil senelerdir. Çünkü firakın meydanı geniştir. Bekayı isteyen bir kalbe firak çendan bir saniyede olsa seneler kadar tahribat yapar. Çünkü hadsiz firakları ihtar eder. Maddi ve süfli muhabbetler için bütün mazi ve müstakbel firakla doludur. Şu mesele münasebetiyle deriz. Ey insanlar! Fani, kısa, faidesiz ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz?
İsteriz.
İsteriz. Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, Bâkî-i Hakikînin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur.
Şimdi insan bu esnaflık ayrı bir şey yani esnaflık var ya esnaflık. Samimi esnaf uyanık olur. İşi fark eder. Anlar yani. Karı, zararı, karlı tarafı. Şimdi insan akşama kadar çalışıyoruz yani helalinden, çoluk çocuğun rızkı için. O da ibadettir. Fakat bazısı biraz uyanık olur yani dünyadan çalar. Hırsızlık yapar. Hemen bir fırsat bulur, bir hizmet yapar. Yarım saat, bir saat bir kaçamak yapar dünyadan. O dünya meşgalesi içerisinde yarım saat, bir saat çalar. Ahiret hesabına dünyadan mal çalar. İnsan tarafgirliğini yani insan ahiret tarafgirliğini tercih etmeli. Bu çok mühim bir mesele bu söylediğim şey. Tercihini ahirete kullanmalı insan. Dünyada meşgul olacak, bunun çaresi yok. Memuriyeti olacak, işi olacak, gücü olacak. Fakat tarafgirliği ahiret olacak. Şimdi mesela basit bir misal, insan yirmi dört saatte kaç saat bu ailem için her şeyi yaparım diye düşünüyor?
Yani çoluk çocuğu ailesi için hiç aklına bile gelmez yani. Çünkü o elde birdir. O elde bir. Ona şartsız tarafgirliği var. Şartsız tarafgirliği var. Yani insan mesela oruçken akşama kadar kaç defa aklına geliyor ben bugün orucum? Bir defa iki defa aklına gelir ya ama birisi dürttüğü zaman oruç musun? Evet. O elde bir çünkü. O elde bir. Biz de zannediyorum karlı tarafı bu işin kat'i tarafgirlik yapmak. Tercihini kesin olarak ahirete kullanmak. Yani bir söz söyleyeceksin, bir iş yapacaksın. Tercihin kesin ahiret ya. Yani bu sözümün dünyaya ne faydası var, ahirete ne faydası var? Yani ahiretime ne faydası var bu yapacağım işin, bu sözün? İster yüzde yüz haklı olsun, ister haksız olsun. Hiç fark etmez yani. Mesele onu ahiret hesabına yapmış olabilmek. Yanlış olabilir. Ama onda da bir sevap var. Çünkü yanılıyorsun. Kasıt yok. Tercihini, tarafgirliğini şartsız Allah'tan taraf, ahiretten taraf koymak. Bu dediğim çok mühim bir mesele. Belki ifade edemiyorum ama bu tarafgirlik meselesi çok mühim bir mesele. Buyur.
Efendim, tarafgirlik bir niyet tercih meselesinden ziyade fıtri bir his, hal olması lazım.
Ha, halini ortaya koyuyor yani. Yani dediğim gibi insan niyetle ailesine taraftar olmaz yani. Öyle değil mi? Yani ailesine bir şey gelecek olsa niyetim nasıldı demez yani insan <laughs> insan. Değil mi ya? Yani o elde bir. O dediğiniz gibi fıtri bir meyil, bir tarafgirliktir. İşte biz de elimiz neyle uğraşırsa olsun, işimiz ne olursa olsun, yanlış doğru akşama kadar zaten karma karışık adamlarız. Zaman da bize yardım ediyor. Her türlü işi yapıyoruz. Ama tarafgirliğini sağlam seçmişsen Allah'ın inayetiyle yübeddilullahu seyyiatim hasene sırrına mazhar olabilirler. Tarafgirlik. İman bir intisaptır. Yani tercihtir, tercih. Tercihtir. Bir şuursuz olarak e, cebriye gibi e, akılsız, mantıksız, fikirsiz iman etmiş değiliz biz. Tercihimizi göstermişiz. İrademizi göstermişiz yani.
İman bir intisaptır. İntisap, şartsız teslimiyet. Şartsız teslimiyet. Ya bu teslimiyetimizin e, yüzü ahiret olursa, Allah olursa, o zaman illa bir dakika değil, ikinci dakikayı yakalarsın yani. Üç değilse beşinci dakikayı, ömründe iki üç tane yakaladın mı yeter zaten sana. Seni abet eder o. O çok mühimdir. Onun için tarafgirliğimizi kesin pekiştirmemiz lazım. Ben Allah'tan taraf. Nefsimden taraf değil. Yanlışlardan taraf, dünyadan taraf değil. Benim tercihim Allah'tır. Benim tercihim ahirettir. Öbür taraftan yanlış yapıyoruz, kusur yapıyoruz. Tercihin sağlamsa Allah'ın inayetiyle onlar tasih olur veya silinir.
Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır. Ve madem bu fani ömrü baki ömre tebdil eden bir çare var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür. Elbette insaniyeti sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bilfiile çevirmeye çalışacak ve tevfik-i hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz. Allah için görüşünüz. Allah için çalışınız. Lillah, livechillah, liecihillah rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz. Allah için görüşünüz. Allah için çalışınız. Lillah, livechillah, liecihillah rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. Bu hakikate işareten Leyle-i Kadir gibi bir tek gece seksen küsür seneden ibaret olan bin ay hükmünde olduğunu Nass-ı Kur'an gösteriyor.
Efendim.
Efendim o üç kısa cümlede Üstad kısaca sanki sadece Allah'ın adamı olunuz, başka bir şey olmayınız diyor.
E istersek başka bir şeyin adamı olak.
Allah etmiyor.
E işte yani <laughs> gel senden başka bir şeyin adamı olak.
Allah.
Mesela yediğimiz şeye biz kumanda edek. Öyle değil mi? Şu havanın terkibini değiştirek, bu iyi olmuyor. Biraz daha oksijeni artırak. Öyle mi? Efendim güneşi ne bileyim böyle ikide bir soğuk geliyor, sıcak geliyor, bilmem ne geliyor. Bir yere rapt edek. Ha öyle oradan hep bahar gibi versin. Bizim gücümüz yok ki. Biz yaratılıştan yaradanını tanımak esası üzerine yaratılmışız. Yaratılışımız böyle. Ne diyor? Eğer çıkabilirsen göğün semanın çemberinden çık da istediğin gibi hareket et. İnsan zaten Allah için. Ben e, insanların dünyada yaşadığını da çok fazla kabul etmiyorum. Yani insan hayatı gidiyor yani. Ahiret hayatı yani. Yani bu dünya ile ahireti birbirinden çok uzak, farklı bir şey görmüyorum yani. Hiç, hiç görmüyorum yani. Hiç görmüyorum. Selamun aleyküm o tarafa geç, selamun aleyküm bu tarafa geç. Ölüm budur yani. Hayat da budur. Hükmedemediğin şey elli sene, altmış sene, yüz sene bir ne benzin, ne yağ, ne motor, ne o, ne o, bir, bir birisi bir et böyle edip duruyor. Böyle ettiren ne, durduracak olan ne? Yani böyle e, yaşamasıyla ölmesi yahut da hayatının renk değiştirmesi diyelim. Ben ölümü de fazla şey yapmıyorum. Yani insan, insan ölü zaten yani. İnsan ölü zaten. Öyle çok fazla yaşaması da yok. Yani hiçbir şeyi elinde olmayan bir insanın ben şöyle ederim, böyle ederim, çok garibime gidiyor yani bazen. Yani herhalde bende de o hastalık var ki yani böyle baba yani kokuzlanarak ben şunu şöyle ederim, bunu öyle ederim. Ya bunların hepsi bir püfe bağlı ya, püf. Kalbin durmasına bağlı o kadar işte. Çalıştıran sen değilsin. Durduracak olan da sen değilsin. Sebebi de yok. Hani bugüne kadar illa bir darbe geldiği zaman ölüyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Turp gibi adam bir anda gidiveriyor. Benim bir bibimin oğlu vardı Kazım, Allah rahmet etsin. Böyle bir çuval buğdayı kırk elli kilo. Bir de kile yüz kilo, seksen kilo. Onun bir çuvalını öyle tut, tek eliyle omuzuna atıyordu.
Geldi yola, evine yüz metre var. Kalp tutmuş, çökmüş oraya, evine bakarken ruhunu teslim etmiş. O kadar. O insan neyine güvenir ki? Demek ki Allah için alınız, Allah için veriniz, Allah için çalışınız. Bu neyle olur? Niyetle olur, niyetle. Niyetle olur bu. Biz her halimizi böyle halis, mümin, kamil, arif, alim, böyle tonla, kantarla tartılır hale getiremeyiz kardeşim. Mal bozuk, biz hamurumuz kötü, dipten yanlış geliyor. O halde ne yapacağız? Niyetimizle, niyetimizle, niyetimizle. Ancak bizi niyet kurtarır yani. Niyetimizle biz Allah'ın tarafındayız. <laughs> Tercihimiz o. Biz Allah'ın tarafındayız. Evet.